Çaresizce ezilen hasta ruhları kurtarın. Sizin gönüllerinizle bahar gelsin. Gözyaşlarınız yıkasın asrın kirlenmiş dimalarını. Yeni bir asr-ı saadet sizinle gelsin. Belki afaka güneş gibi nurlar saçacaksın. Sen Kur'an'ı oku ki şimşekler çaksın. Melekler bu halimize şahit olsun. Amin sesleri arş-ı alayı titretsin.
Geliyor. Kur'an'ı kalbine indiren sultanlar geliyor. Geliyor. Arşı titreten hafızı kelamlar geliyor.
Geliyor. Zulmetin ateşini söndüren nameler geliyor. Geliyor. Hastalara şifa, dertlilere deva geliyor.
Geliyor. Göğsünde iman, dilinde Kur'anlar geliyor. Geliyor. Ruhların gıdasını kalbine indiren sultanlar geliyor.
Bu ne muhteşem zuhur, bu ne ilahi takdir, bu ne ulvi bir heyecan. Melekler mi inmiş semadan yeryüzüne? Hafızlar mı haykıran din, İslam, Allah bir diye? Zamanın çarkında hıçkırıklara boğulan insanlığın sizinle neşe bulacağını biliyoruz ve bunu düşleyerek seviniyoruz.
Kur'an'ın hadimleri, kelamın fiili tezahürleri hafızlar. Rehberiniz kelamullah olsun, diliniz zikirle dolsun, yüreğiniz nura gark olsun. Melekler rahmet bulutlarından rahmani yağmurlar indirsin gönüllerinize. Attığınız tohumlar inşirah versin yüreklere.
Evet, hafızlarımız sahnedeki yerlerini aldılar. Heyecan dorukta, anne babaların yürekleri bir kelebek misali şimdi çırpışıyor sanki hisseder gibiyim. İnanın biz de sahnede, sahne arkasında heyecanlandık. Tabii bugün hafızlarımız için icazetlerini almaları vesilesiyle çok önemli bir gün ama Bunun da ötesinde bence daha da önem arz eden bir konu var. O da şu ki bizim Fenni Muhsinimiz, Reisül Kurra Vekilimiz Ramazan Pakdil hocamız buradalar. Ramazan Pakdil hocamızı ve Musafları İnceleme Kıraat Kurulu üyemiz Musa Coşkun hocamızı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum efendim.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok kıymetli hazırın, çok kıymetli hafızlarımız, hafızların anne babaları, yakınları selamlarken.